Doğuda biliyoruz. Aşiret mantığı, tarikat mantığı ya da şeyh şih mantığı var. Orada oylar blok olarak kullanılır. Blok olarak sandığa gider. Bir de taşımalı oy sistemi var. Ne demekse yani sen oyunu at, ben sandığı götüreceğim. Merkezde sayacağız. Orada sandığın başına ne geldiğini de bilemiyoruz. Dolayısıyla oradaki blok oylar buradaki İstanbul'daki, İzmir'deki, Ankara'daki ya da başka yerdeki insanların kaderini etkiliyor. Ben bunları genel seçimler için söylüyorum. Yerel seçimlerde zaten insanlar tercihlerini yapıyorlar. Ama ben diyorum ki bu yerel seçimlerdeki bu uygulamayı biz genel seçimlerde de bölgeler itibariyle